Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. A B, Rusya'dan dersini aldı, N T'de Çin'e karşı Türkiye'nin kapısını çalacak. Petrol ve gazda Rusya'ya olan bağımlılığı başına büyük krizler açan A B, bir benzerinin nadir toprak elementlerinde Çin'le yaşanmaması için harekete geçiyor. Öte yandan nadir toprak elementlerinde Türkiye yeni keşfettiği altı yüz doksan dört milyon tonluk rezerv ile Çin'den sonra dünyada ikinci büyük rezerve sahip durumda. Nadir toprak elementleri. Avrupa'nın güneş ve rüzgar gibi çeşitli yenilenebilir kaynaklardan ürettiği her kilovatsaat elektriğin iklim ve enerji bağımsızlığı için olumlu olduğunu ifade eden von der Leyen, yenilenebilir kaynakların genellikle kıt ham maddelere bağlı olduğunu vurguladı. Avrupa'nın nadir toprak elementlerine olan talebi iki bin otuz yılına kadar beş kat artacak, diyen von der Leyen, Çin'in nadir toprak elementi pazarına hakim olduğunu söyledi. Von der Leyen, petrol ve gazda Rusya'ya olan bağımlılığın bir benzerinin nadir toprak elementlerinde Çin'le yaşanmaması gerektiğine işaret ederek, Çin'le aynı bağımlılığa düşmekten kaçınmalıyız, dedi. Bu nedenle Avrupa Kritik Hammaddeler Yasası üzerinde çalıştıklarını bildiren von der Leyen, bu alandaki tedarik zincirlerini güvenilir ortaklarla çeşitlendirmeyi planladıklarını kaydetti. Türkiye ve nadir toprak elementleri. Temmuz ayı başında Eskişehir Beylikova'da altı yüz doksan dört milyon tonluk nadir toprak elementleri rezervi bulundu. Bu rezerv dünyada Çin'in sekiz yüz milyon tonluk rezervinin ardından ikinci en büyük rezerv olarak kayıtlara geçti. Nadir toprak elementleri, fiber optikten uydu haberleşmesine, akıllı füzelerden yakıt hücrelerine kadar yirmiden fazla alanda kullanılıyor. Tedarik zincirini çeşitlendirmeyi düşünen Avrupa'nın rezervlerin çıkarılması ile beraber Türkiye'nin kapısını çalması bekleniyor.